Bismillahirrahmanirrahim. Ey insan, aklını başına al. Hiç mümkün müdür ki bütün enva-ı mahlukatı sana müteveccihen muavenet ellerini uzattıran ve senin hacetlerine ekmek dedirten Zat-ı Zülcelal seni bilmesin, tanımasın, görmesin. Madem seni biliyor, rahmetiyle bildiğini bildiriyor, sen de onu bil. Hürmetle bildiğini bildir ve katiyen anla ki senin gibi zarif-i muhlak, aciz-i mutlak, fakir mutlak, fani, küçük bir mahluka, koca kainatı musahhar etmek ve onun imdadına göndermek elbette hikmet ve inayet ve ilim ve kudreti tazammun eden hakikat-i rahmettir. Elbette böyle bir rahmet senden külli ve halis bir şükür ve ciddi ve safi bir hürmet ister. İşte o halis şükrün ve o safi hürmetin tercümanı ve uzmanı olan Bismillahirrahmanirrahim'i de o rahmetin husulüne vesile ve o Rahman'ın dergahında şefaatçi yap.